Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. yedi Ocak Cumartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, sekiz tane maç seçtim. Yine bugün içinde. Bu maçları sizlere aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şunu söyleyeyim. Zaten dün video paylaşmadım. Cuma günü bültenini hoşuma gitmedi. Excel maçlarını yine Telegram grubumuzda paylaştım. Ee, oradan da yanlış hatırlamıyorsam on ikide dokuzluk bir başarısı oldu. Güzel bir gün geçirdik diyebilirim. Ben cuma günleri artık fazla e, yüklü miktarlarda bahis almama kararı aldım şahsen. Sizlere de e, tavsiyem bu yöndedir. Dün için bir saniye verdiğimiz maçlardan birkaç tanesini de şöyle sizlere hemen göstermek isterim. Şimdi canlar, dün e, Leganes'in galibiyeti, şöyle de ekleyelim hatta. Leganes'in galibiyeti birkaç tanesini hemen sizlere göstereceğim. Oranlar gerçekten güzeldi. Zwolle'nin galibiyeti. Onun haricinde e, ne vardı? Ne vardı? N E C Breda P S V iki buçuk üst. Bir tane daha burada maç vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anlık aklımda fazla maç yok. Yani bu maçlarda yatan maçları hemen söyleyeyim. Gerçekten yazık oldu. Burada Benfica bizi handikaptan yatırdı. Valencia maçı bir buçuk üst gösteriyordu. Ee, ve Twente maçı. Yatan üç maç da bunlardı zaten. Ee, Twente iki buçuk üst. Valencia bir buçuk üst. Bir de Benfica handikaplı. Ha, evet, Famalicão maçına ilk yarı sıfır buçuk, maç sonu iki buçuk üst tercihleri yine bize kazandırdı. Diğer maçlarda aşağıda olması lazım. Yine onun haricinde e, Hindistan Ligi'nde oynanca, oynanan e, North East maçı da iki buçuk üstten bize kazandırdı. Devam ediyorum. Excel'in başarısını biraz e, anlatmak istediğimden dolayı bu maçları gösteriyorum. <clears throat> Hatta şu şekilde Telegram'a da girerek sizlere maçları göstermek isterim. Şöyle Telegram'da açtığımızda e, Dijon maçı yine K G vardan bize kazandırdı. on üç maç gözüküyor fakat on iki tane maç var, onu söyleyeyim. Onun haricinde e, Den Bosch maçı yine K G vardan kazandırdı. Görüyorsunuz zaten maçları hep daha öncesinden paylaşmıştım. Yine bu maç Fast liginde oynanan bu karşılaşma. Yine burada bir x çifte şans demiştik. üç sıfırlık skor.
Şurada zaten görüyorsunuz üç sıfırlık skorla bitti. İki tane de Excel'imizde üç sıfırlık skor çıkmıştı. Handikap burada ve bir de e, Raid İskoçya Ligi'nde oynanan, oynanan karşılaşma. Raid Dundee karşılaşmasına Excel bir sıfır çifte şans çıkarıyordu. <clears throat> Biz de bu şekilde paylaştık. Ee, ve bize de kazandırmış oldu. Biliyorum fazla uzattım fakat Excel'in başarısını sizlere göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar sürekli soruyor Excel'in başarısı nasıl, Excel'in başarısı nasıl diye. Sizlere böyle videoda göstermek istedim. Şimdi gelelim maçlarımıza. Maçlara geçmeden önce sizlerden tek istediğim e, videoya birer tane like atmanız. Onun haricinde e, aşağıdan yorumlar kısmında da e, düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız. Şimdi hemen daha fazla uzatmadan ilk maçımız Beşiktaş Kasımpaşa maçıyla başlayalım. Bunu zaten ben <clears throat> serinin yüz T L on bin T L serisinde ilk e, dördüncü gün maçım olarak paylaştım. E, ne tahmin vereceğimi de az çok biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, şimdi canlar şunu söyleyeyim. Seriyi bilmeyen arkadaşlar, yüz T L on bin T L serisini bilmeyen arkadaşlar kartlar kısmına bırakıyorum linkini. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu maç hakkında fazla yorum yapmayacağım. Beşiktaş'ın ben kendi evinde hayata hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu biri bir kırk bir ideal orandan sizlere öneriyorum. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar, ben maçın fazla gollü geçmesini beklemiyorum. Burada Beşiktaş'ın üç buçuk altında maç sonu birinde sizlere öneriyorum. <clears throat> Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu maçta sıfırdan bir tercihi de gelebilir. sıfırdan birin oranı da dört otuz dokuz. Yine bu karşılaşmayı bu yönde de değerlendirebilirsiniz. Şimdi <clears throat> şunu şöyle kapatalım ilk maçımızı. Geçelim ikinci maçımıza. Villarreal Real Madrid. Şimdi sizlere oranları bir açayım. Canlar, Villarreal'in oranı bana göre çok yüksek. Yani bir çekme yapılıyor. Real Madrid'in de oranı çok yüksek. Şimdi burada nasıl bir çekme yaptıklarını tam olarak anlayamadım. Bu maç biraz garip bir karşılaşma olacak. Bir beraberlik çıkabilir. Onu söyleyeyim. Ee, nedeni aslında şöyle söyleyeyim. Villarreal'in oranı fazla yüksek ama Real Madrid'in de oranı aşırı derecede yüksek. Yani bu maçta ne olabilir? Maçı oranlar haricinde düşününce burada ben Villarreal'in Real Madrid'e kendi evinde gol atabileceği yönünde bir oyun olacağını düşünüyorum. Real'de karşılık verir. K G var yine burada mantıklı gelen bir tercih. Oranını hemen sizlere söyleyelim. bir otuz altıymış. Hiç girmeye değmez.
<clears throat> Yani aslında bu maçı ya ben biliyorsunuz beni. Ben karşılaşmalarıma oranlara bakmadan analizimi yapıyorum. Daha sonrasında zaten oranlara bakıyorum. Şu an mesela K G varın oranını gördüm. Ve şaşırdım açıkçası. Ee, yani burada alınabilecek başka bir tercih varsa iki ve iki buçuk üstü yine değerlendirilebilir. Fakat dediğim gibi oran var, bakın bakın bir seksen iki oran Real Madrid için çok yüksek bu karşılaşmada. Yani üç oran açtıkları ev sahibi, e, Villarreal karşısında Real Madrid'in oranı bir seksen beş neredeyse. Bana göre çok yüksek. Dediğim gibi yine en ideal tercih bir otuz altıdan K G var. E, o, bana göre o orandan da girilmez bu karşılaşmaya. Bu sebepten dolayı almasanız da bu karşılaşma olur. Geçelim Juventus Udinese. Burada sizlere tek tercih vereceğim. Dostlar ben Udinese'nin e, Juventus'a karşı gol bulacağını düşünüyorum. Juventus da kendi evinde karşılık verir. K G varın oranı da bu karşılaşmaya e, ideal bir tercih açılmış. Oran açılmış. bir altmış altıdan K G varı sizlere öneriyorum. <clears throat> Şunu şöyle çıkaralım. Evet. Bir diğer karşılaşmamız ve günün benim kendim çıkardığım son karşılaşması. Eupen Charleroi. Şimdi bu da yine saat beşte başlayacak Belçika Ligi'nde bir karşılaşma. <clears throat> Dostlar ben burada artık bu iki takımın da şöyle sıralamayı göstereyim. Eupen'in burada Charleroi yenmesi lazım. Eupen gereksiz puan kayıpları yaşadı ve son iki maçtır e, puanları toplamaya başlamışken burada hata yapmak istemeyecektir. Rakibi birebir rakibi e, Charleroi'ya karşı. Fakat ben Charleroi'nun da iyi bir oyun oynadığını düşünüyorum. Böyle mağlubiyetlerine bakmayın. Yani oynadığı kar-, e, takımlar zaten çoğu hazırlık maçı da <clears throat> son oynadığı iki üç karşılaşma zorlu rakiplerleydi. E, hemen örneğini de verelim. Anderlecht'le kendi evinde, onun haricinde e, Genk deplasmanı, Antwerp'le kendi evinde. Yani bunlar hep zor karşılaşmalar. E, burada artık onlar da gol bulur ve K G var. Burada gelir diye düşünüyorum bu karşılaşmada. Onun da oranı hemen sizlere verelim. bir kırk üç. Yani bu oranı oynanabilir. Ama bir otuz altıdan ben K G var. Hiçbir karşılaşmayı almam dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi bu maçı da bu şekilde geçelim. Geldik Excel maçlarımıza. <clears throat> Antwerp Gent maçı biliyorsunuz. Hani Excel maçlarının hepsini buradan paylaşmıyorum. Birkaç tanesini buradan, geri kalan tüm bülteni de e, Telegram grubunda paylaşıyorum. Onu da zaten her videoda sizlere söylemeye çalışıyorum. Telegram grubunun linkini de aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Gelebilirsiniz. E, bu maçta Antwerp Gent maçında Excel'imize çıkardı. İlk yarı sıfır buçuk üst. Kaçaktan oynayanlar için bu, bu bahisler çok iyi. Ben kaçaktan baktığımda bir kırk gibi bir oranı vardı. Şu an burada oranını çok merak ediyorum. Birinci yarı sıfır buçuk üst bir yirmi yedi. Yani değerlendirilir mi? Bana göre canlıdan değerlendirilir. <clears throat> Onun haricinde yine burada bir Gent galibiyeti e, çıkıyor canlar. Değerlendirebilirsiniz iki otuz dokuzdan. Bir diğer karşılaşma, karşılaşma Malaga Tenerife. Şimdi canlar burada e, Excel Malaga'nın yenilmeyeceği yönünde bir tercih çıkartıyor. Fakat şöyle söyleyeyim, maç sonu bir de çıkartıyor. iki kırk birden maç sonu bir alabilirsiniz. Onun haricinde ev sahibi bir buçuk üstte yine e, çıkan bir diğer tercih. Onun da oranını söyleyelim. <clears throat> Hemen söyleyelim. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı iki doksan. Yani değerlendirilmeyecek bir tercih değil. Onu da söyleyeyim. Livingston karşılaşmasının maç sonu iki ve ilk yarı sıfır buçuk üst tercihleri. Excel'den çıkan diğer tercihler iki otuz yedi, ilk yarı sıfır buçuk üstün oranı da bir otuz iki. Yine bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. PAOK maçına direkt M S iki çıkıyor. Tabii ki de burada oranı çok düşük. iki buçuk üstünde maç sonu iki yaparaktan da oranı yükseltebilirsiniz. bir otuz gibi bir oranı var. Önce bir, bir, bir buçuk üstünde maç sonu ikiye bakalım. bir buçuk üstünde maç sonu iki alın geçin canlar. bir yetmiş gibi bir oranı var. iki buçuk üstü hiç girmeyin. bir altmış sekizden alın. Bu karşılaşmaya geçin. Ve son maçımız Excel karşılaşması. Charlton maçı. Yine burada da hep taraf bahisine çıkardı Excel. Ben de bu yönde sizlere e, karşılaşmaları veriyorum. Charlton Lincoln maçını da yine M S bir şeklinde çıkartıyor. Fakat handikap sıfır. Çıkan altı maçın altısı da e, bir farklı skorlarla bitmiş. E, öncelikle maç sonu birin oranını bir yetmişten idealden alabilirsiniz. Onun haricinde oran yükseltmek ve sistem kuponlarını koymak için de handikap sıfırı değerlendirebilirsiniz. Onun da oranı üç yirmi beş. Güzel bir oranı var. Alabilirsiniz canlarım. Maçlarım bu şekildeydi. Aşağıdan kanala, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Telegram grubunda dediğim gibi linkini bırakıyorum. Ve oradan Telegram grubuna da gelebilirsiniz. Excel e, karşılaşmalarını bu şekilde veriyorum. Excel'i bilmeyen arkadaşlar yine kartlar kısmından e, Excel'in videosunu paylaşacağım. Oradan e, o videoyu da izleyebilirler. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.